Evet, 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 evet. En sevdiğim konu vajinadan ses gelmesi demiştik. E, ne yapıyoruz demiştik. Yine bu YouTube artı on sekizi koyunca ben de o zaman böyle basit bir video çekeyim. Arkadaşlar, vajina daraltma nasıl yapılır? Nasıl yapılır? Ameliyatla yapılıyor. Lazerle de yapılabiliyor. Belki pelvik taban egzersiz programıyla desteklenebiliyor. Hastane ortamında yapılıyor. Ne kadar giriyoruz biliyor musunuz vajinaya? Böyle bir yedi sekiz santim vajinaya giriyorsunuz. Neredeyse vajinanın arka duvarına tamamen giriyorum. Ama bu benim tekniğim tabii. Vajina daraltma ameliyatında kendime ait bir tekniğim var ve onu kullanıyorum. Bu ameliyat sonrasında bir, bir hafta istirahat etmeniz önemli. Bayağı bir doku çıkıyor arka taraftan. Öyle kabız kalmamanız çok önemli. Cerrahi yöntemle vajinal bölgenizi daralttırabilirsiniz. Sık doğum yapmış, çok normal, çok kilolu bebek doğurmuş olan hasta için. Şayet lazerle vajina daraltma tarafı ise başka bir konu. Mesela sezeryan olmuş, bir sezeryan zayıf bir hasta. Ne-, neyle daraltalım? Yani ki hissiyatı kötü, ilişkide mutlu değil, lazerle daraltalım. O da on on beş dakikalık bir işlem ama onda üç seans geliyorsunuz. Her halükarda bütün yaptığım işlemlerde pelvik taban desteğini çok önemsediğim için muhakkak arkasına bir iki seansta fizyoterapiyi eklemeyi uygun buluyorum. Tabii bu benim yaklaşımım. Yani dedim ya size, ben bu işte bir tık daha üst taraftayım. O yüzden vajina daraltma da benim ana konularımdan bir tanesi. Yine bunlarla ilgili çok ayrıntılı bilgiyi arayıp bilgi alabilirsiniz bizden. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.